Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars'a devam ediyoruz. Kısa ama uzun bir aradan sonra tekrar geldik. Şurada birazcık olmasını bekliyoruz, birikmesini. Şu arkadaş geliyor mu? Gelsin. Ee, şun, şu adamlara eleyesim var. Çok pis. Bir elenme ihtiyaçları var gibime geliyor. Bize mi girmişler? Bizimki öldü kesin. Aa, blok makrosu vardı. İyi, kırılmadık. Sorun yok. Çok rahatız. Orada elim ayağıma dolandı bir anda. Ee, istemeden oldu. Hemen dümdüz girip bitirmeyi deneyeceğim bu ikisinden birini. Millet niye shiftle koşuyor ya? Ben onu anlayamıyorum. Nasıl oluyor? Elenmedi. Baba. Hareketlere bak. Bir tane blok alak bari. Aa, Light Blue de gitmiş. Bir bu kaldı. Ben buradan bizim eve gideyim. Kılıç mılıç bir şeyler çekelim. Hop, korktum. Gel. Nasıl yapsak bilemedim. Bir tane daha altın ver. Gidelim. Bu sefer kılıçları atalım, tahtaları, kafamız karışmasın ve çok hızlı bir oyun oldu ya. Bu niye böyle oldu bu oyun? Aa, bu tek mi? Tekmiş lan. Keseriz bunu. Of, üç yedik. Ping çok ya. Sorun değil. Gelen gelsin birader ya. O ikisi savaşıyor mu? Yok. Bunlar bizi eler ha. Bizde iş yok. Gerçekten. Hızlı davranmamız lazım. Çevik davranmamız lazım. Atik davranmamız lazım. Yoksa eğleneceğiz.
Light Blue yolu iyi vuruyor. Öbürü de iyi vuruyor ama. Hallederiz. Kill alamayacağız ya. Kill alamadan maç bitecek. <laughs> Hadi bakalım. Ha, dediğim oluyor. Ben bunu yolda tutmaya deneyeceğim. Tutamazsak gitti. Gelir beni de kes. Aha. Bu kaldı bir tek. Geliyor lan geliyor. Şşt, bizim oğlan. Geldi lan aptal herif. Yemeyiz onları. Biliyor ama oynamayı. Knockback'i var. Anti knockback. Bekle ya, gelsin kırsın ya. Ee, hiç gitme hiç gitme. Gelsin kırsın. Aa, yemedi. Size tarihi bir nak şey diyordum, olmadı. Çok kötü oynadık lan. Millet <laughs> öğrenmiş vallahi oyunu. Bilmiyorken millet oynuyorduk. Nasıl ya? Görmüş. Ulan var ya, çıldırmalık ya. <laughs> Resmen video olacak oyun değil yani. Ama oynayacağım. Bırakmak yok. Pes etmek yok. Devam. Bakalım birazcık sharpness bastık <laughs> orada ya. iki dakikada. Ben de demir zırh, zincir zırh var. Niye öyle öldüm bir anda? Bilemedim. Ya yok, yok ölmedim. Ben aşağı düştüm mal gibi. Doğru. Ama olsun. Yine düşüyordum. Millet çok hızlı blok koyuyor ya. bir sekiz sanki ya. Kırılabiliriz her an. Hazırız bu duruma. Ama böyle eşek oyuncular gibi olduk ha.
Oğlum dikkat et lan. Geliyorum, bekle. Ölme, geldim. Ve tek killimizi aldık. Evet, yeni oyunumuza geldik. Bayağı bir oyun bulmadı ya. Sabahın erken saatleri değil, on birdeyiz. <laughs> Evet. Şunu biraz açabilirim isterseniz. Evet. Birazcık daha lazım. Hadi iki tane, bir tane daha ver. Hadi Allah'a emanet. Hop şu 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 şu. Purple yok mu lan? Var. Bakalım şimdi oyuna hızlı başlayan ekipleri önce elemek lazım. Burada bed kırdık değil mi biz bir öncekinde? Kırdık kırdık. Şunlara bir gideyim mi? Eyvallah. Bunlara gidemeyelim. Bu arada bu gitmemiz bize de pek hoş olmadı ama. O kadar sorun olabilir yani. Geliyor. Şunu yapmamız lazım. Bizimki. O zaman bunlar herhalde arkadaş, biri zincir zırh olmuş hemen. Baksana. Altını atmış yani. Hızlı bir şekilde alışveriş. Çok boşa sıkıyorum ha.
Ama aklımdaki şeyi yapamayınca çok boşa düşüyorum. Burada almak istediğim eşya bu değildi. Allah, ezan da okunuyor. Bunları yiyelim ya. Bunu yerim. Oo, rekt yedik. Azıcık kaçacağım. Vallahi. Kırıldık. Ne bu yavaşlık? Bedimiz yok ama. Vurmasa belki kaçardı ha. <gasps> Allah. Evet. Talihsiz bir andan da o sonra geri geldik. Hoş değil. <laughs> Vallahi iyi de gidiyorduk ya. Onları ben patates ederdim. O çok şey etmişim, unutmuşum ya. iki üç gün oynamadım. Hemen P V P zamanlamasını vuramıyorum yani. Ne yaptın lan? Kral. Hemen ver şunları. Al al. Ping çok ha. Uf, yüz otuz yedi ping. Aslında sabah erken saatleri Amerikalılar yok. E U server ama yani Amerikalılar oluyor galiba yine. Yani çok, çok da mantıklı veriler göremedim. Aa. Bana bir şeyler oluyor lan. Fark ettiniz mi? Adam bana vuruyor, bir şeyler oluyor.
Vallahi hiçbir şey anlayamadım. Ekran yakınlaşıyor. F O V seksen beş. Ben heyecandan bir şeylere basıyorum diyeceğim. Yo. Kontrol mü bozuk lan benim? Yo. Hoş olmayan ama olan şeylerden bir şey. Bir durum söz konusu. Bizimki yaşıyor. Bunlar beni görmeden gidebilirim. Evir bunları. Bu da gitti. Bu kırılıyor mu? Kırmıyor ama sen de vardır inşallah. Hadi be. Öldük ama bizimki de ölecektir. Kazman yok. Niye geliyorsun ya? <laughs> Bizimki de ölecek. Ee, aynısını deneyecektim. Keser bu arada. Arkadakini de keser. Kesemedi gitti. Maalesef. Bakalım. Geldik yeni oyuna. Bir kişi de hızlı çıkarsın ya. Dynamics geçen var mıydı bunlar? Yok. Purple Player geçen benim takım arkadaşım yok. Papales var mı? O da yok. Ha var. Sarı da. Sarı yakındaysa onlara fokus olarak. Aynen sağa gideceğim. Bizim oğlan da devam ettiriyor. Yürü. Yürü arkandayım. Yeriz onları ya. Yürü. Aslında bed koruması yapılabilir ama kim uğraşacak ya? beş Diamond'ı ne alınıyor ki bu bizimki beş Diamond alıyor işte. Az önceki arkadaşımız. Özür dilerim dostum.
O altınları almasaydım keşke ya. Biz kırılacağız ha. Bunlar kim? Purple. Bunlar da yok. Lan bunlar kapanıyormuş. Vallahi. Refleksle kurtulduk ha. Bunlar arkadaş. Arkadaşlardan biri gitti. Bu da gitti. Kaldık kırmızılarla. Onları ben şununla kırarım. İnşallah yeterli olur. İçinde bir şey yok ya yün. Pinge bak. Kırdım. Bu oyunda kahramanı biz olduk. Evet. <laughs> Vallahi. Bir yandan gide gide bitirdik. Ne kadar yetsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Oo, Legendary çıkardı lan.